Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün Case Farmall 115C ile goble çekiyoruz. Arkamızda goble. Takipçilerimiz bayağı da soruyor. Case nerede, Case nerede, Case nerede diye. Dedim Case ile bir sürüm yapalım dedik. Gobleyi taktık. Ve yonca yerine bozuyoruz. Yani sonbaharda sürdüğümüz yonca arasını tekrardan sürüyoruz. Bir 110 degar bir yer vardı. Orayı 64-55'te sürmüştük. Burada 30 degar bir yer. Burayı da şu an Case'te sürüyoruz. Şu an gobleyi komple saldım. Şöyle göstereyim. Şu kolu komple boşaldım yağlamayı. Goble geçtiği kadar geçiyor. O şekilde gidiyoruz. 16.5 gazlarda 7.5 km hızla gidiyor. Buradaki amacımız işte o bağlanan yonca köklerini tekrardan topraktan ayırmak, toprağa şey etmek, toprağı da hem gevşetmek. Burada toprağı sürmüş oluyoruz. Yüzü gevşiyor toprağın. Toprağın yüzü de bayağı gevşemiş. Case bayağı hopluyordu arkadaşlar goblede. Hoplamasını azalttım. Nasıl azalttım? Bunun tekerleri de 27 hava varmış. Ben bunu lastikçiyle konuştum. Dedi ki düşürme dedi. Lastikler çatlar dedi. Ben dedim bir şey olmaz dedim. Düşürdüm. Önlerde 22 hava var. Arkada 22 hava var. Önde 20 hava var. Bu da hoplamayı azalttım. Saatte şu an 2.30 arkadaşlar. Sesim de bayağı gidiyor. Çok sesim çıkmıyor ama şu an boğazım ağrıdı. Yani goblede Massey gerçekten güzel arkadaşlar da şu an Case'de bayağı hoplamayı kesti şu an bu şekilde. Çok hoplamıyor. Şöyle gobleyi bakın komple tekerini kaldırıyor. Şu an goblenin tekerini kaldırdı. Traktör patinaj ediyor ama çok hoplamaya düşmüyor. Önceden daha çok düşüyordu. Şöyle göstereyim. Şu an komple patinaj ediyor. Teker havada goblenin. Şöyle göstereyim tekerinde. Bozmasın. Goblenin tekeri havada patinaj ediyor ama çok hoplamaya meyil etmiyor yani. Biraz sekme yapıyor, o da talladan dolayı. Talla biraz keseyi var. Yani bayağı azaltmış traktör hoplamasını. Böyle traktörü tekrardan kolu boşa alalım. Güzel olmuş. Öyle oldu. Çekimleri de yaptık. İkinci kamerayı almak şart oldu kalan arkadaşlar. İkinci kamerayı alacağız. Cam fanusu aldım. Şuraya yapışma cam fanusları var. Kaliteli bir şey aldım. Benim cam fanus kötüydü. O yüzden düştü o kamera. Kaliteli bir şey aldım da kamerayı da alırız bakalım inşallah. Zetor konusuna önceki videomda değinmeyi unutmuştum arkadaşlar. 64-55'e tarla sürdük. 64-55'e de tarla sürdük. Ben 110 degar cinsinden hesapladım ama tarla 120 degarmış. Ben tarlanın kaç degar olduğunu tam bilmiyordum. Reformdan dolayı tarlalar değişti. 120 degarmış tarla.
120 degarı 200 litreye bölünce 1.65 litre yakmış. Yani bir degara 1000 metrekareye 1.65 litre yakmış o sürümde Massey 64-55 bence gayet güzel yakmış. Burası da 30 degar bir araziydi. Bayağı bitti, çok bir yerimiz kalmadı. Yaklaşık olarak 2,5 saatten biraz geçkin sürede sürdü. Muhtemelen 1 litrenin altında yakmıştır. 30 litre yakmamıştır benim görüşüm. Toprak biraz daha sert arkadaşlar. O 110 sürdüğümüz, Massey'le sürdüğümüz yerden biraz daha sert, biraz kurumuş bu toprak. O yüzden biraz sertleşmiş burası. 7,5 kilometre hızlarda gidiyoruz. Zetor'u neden sattık arkadaşlar? Zetor konusuna bir değinelim. Zetor konusuna bir değinek. Zetor'da parça sorunu vardı arkadaşlar. Parça bulmamız zorlaşmıştı. Zaten biz parça bulamıyorduk. Türkiye'de distribütörü yoktu. Kapanmıştı. Biz kendi imkanlarımızla parça buluyorduk. İşte yurt dışına gidenlerden, gelenlerden o şekilde parça ayarlıyorduk. Bu koronavirüsten de git gel iyice sıkıntı olduğu için parça bulamaz olduk. Yani parçası yok traktörün hiçbir şekilde. Yani bir parça bulman zor. Bir şekilde bir parçayı uydurman gerekiyor. Yani çok arıza bir açan traktör değil. Böyle ufak tefekçe arızası da yok. Büyük bir arızası olmadı zaten de. Büyük bir arızası baskı balata oldu. Onun dışında şat frezesi olmuştu işte. Onları söyledim. Onun dışında yani öyle bir arıza durumu olmuyor. Baskı balata da olabilecek arıza. Ama yani traktörün parçası olmadığı için bizim de artık değişme zamanı gelmişti. Yani bir parçası olmayan bir traktör. Bizde de yıllardır emeği var. Emeği çok büyüktü. Bizi bugünlere getirdi. Gerçekten çok kaliteli ve güçlü bir traktördü. Ama parça olmadığı için sattık. Yani Türkiye'de parçası olsaydı biz o traktörü satmayı düşünmezdik. Yani yaptırır yaptırır kullandırırdık. Hani bir de 2021 senesinde 13 yaşındaki bir traktör kalan arıza belirtileri göstermeye başlıyordu yani traktör üzerinde. Artık arıza açacak duruma geldiydi. Bayağı da bir çalıştıydı. O yüzden değişelim dedik. Massey'i alalım dedik. Neden Massey'i aldık? Massey'in servisi, distribütörü ağı güçlü. O yüzden yani Massey kaliteli traktör, güçlü, distribütör arkasında sağlam. Bir arıza durumu olduğu zaman hemen yapılıyor. Yani çok beklemiyor. Anam anam bir bekleme şey olmuyor. Parçası bulunuyor. O yüzden Massey'i aldık. Şimdi Massey ile Case'i de kıyaslarsak Massey ile Case'i kıyaslayamazsınız. Neden kıyaslayamazsınız? Şu an üzerindeki bindiğim Case 2017 model. Aldığımız 64-60 2008 model, ikisi de aynı para. Yani biri 12 yaşında 13 yaşında bir traktör, biri 4 yaşında bir traktör, aynı parayı alıyorsun. Yani bu yüzden kıyaslanamaz.
İkisi de kendi segmentinde güzel traktörler. Case Farmall C arkadaşlar, yani fiyatına göre bence çok güzel. Yerli parasına şu traktörler, yani yerli parasından çok bir para değişmiyor. Yerli parasına göre çok güzel. Ben dediğim gibi her videomda da söyledim, yakıtı gerçekten güzel. Yani yakıtı nasıl güzel? Çok zorlanmadığı sürece yakıtı çok yakmıyor. Zorlayamayacağım bu traktörü. Elektronik pompa olduğu zaman zorlanınca bu sefer güce biniyor. Şöyle basayım bak gaza. Bu sefer de güce biniyoruz çekince. Goble şu an toz kaldırıyor. Bu da yakıta biniyor. O yüzden yani traktörü, her traktörü çok zorlamamak gerekiyor. Yani traktörün yakıtında en önemli etmen şofördür. Şoför, şöyle iş bıçağı alalım tekrar. Şoför kötü kullanırsa traktörü yakıt çok yakar. Traktör yani her şeyde şoförle alakalıdır. Burada belki yakıtını ölçeriz. Metre olsa ben metreyle bu traktörün ne kadar yaktığını hesaplarım. Yani net olarak hemen hemen hesaplıyorum. Depo zaten boğaz borusunu çıktıktan sonra 50 santim bir depo kalıyor. Oradan santimden bayağı hesaplıyordum yani tam net litrelere hesaplıyorum. Da belki metre atarım, deposu buraya dolu geldim. Şu an şöyle göstereyim. Deposu az bir şey inmiş. 100 litre bir deposu var. Ama depo biraz sonradan iniyor. Hemen inmiyor. Şöyle sürme devam. Arkadaki goblemiz 24'tü bildiğiniz üzere arkadaşlar. 24'lük 61 tas goble. Ufak taslar değildir. En büyük tastandır 61'li tas. Bu goblede her traktörü yani çekmesi biraz zordur. Bu gobleyi de çekmek zordur. Böyle tam batırıldığı sıra. Buraya tam geçmiyor şu an. Tam batırıyorum ama geçmiyor. Toprak biraz kurumuş. Bu case'de kolu boşalma fonksiyonu vardır. Bu çok güzel arkadaşlar. Yonca biçmede falan işime gayet çok yarıyor. Bu kolu boşa aldığın zaman yağlama komple işlemi bitiyor. Oraya yağ gidiyor gelir. Devir daim devamlı oluyor. İster yağ gider ister geri gelir. Böyle geri 3.5 alalım. Bu güzel bir özellik. Klimamız çalışıyor şu an 3 ayarında. Biraz boğazımızı kurutuyor. <clears throat> Ama <coughs> olsun bakalım. Yani sıcaktan terlemektense biraz da boğazımız kurusun. Şöyle oturalım. Farmall C iş başında. 64-60'da serviste ne zaman çıkar bilmiyoruz. 64-60 gelse sürüm işlerini hep 64-60'da yapacağız da. Zalım gelmedi bir. Servisten çıksın. Bakarız. Dış çekimler de yaptık arkadaşlar. Onları da videonun arasına koruz. Güzel olur. Kaç dakika olmuş videomuz?
9,5 dakika. Oo, yorulduk ya. Sabah kaçta geldim? Sabah 4.30'da geldik arkadaşlar. 4.30'da 64.55'te pulluk çekiyorduk. 4 gündür sürüm yapıyorum, bir bitiremedik. 64.55'te. Bugün bitirdik sürümü. Burayı da sürdükten sonra benim sürülecek tallah kalmıyor galiba. Üzerinden bir daha süreceğiz işte, gübre karıştırma işlemleri falan. Ekimlere başlayacağız. Her yerin ekim sezonu farklıdır arkadaşlar. Bizim buralarda da ekim sezonu yeni başladı. Yani tam başladı da sayılmaz şu an. Daha başlamadı sayılır. Her bölgenin iki farklıdır yani. Bazı yorumlar geliyor geç kalmışsınız etmişsiniz diye. O onunla alakalı değildir. Her bölgenin şeyi farklıdır. Her bölgede ekim süreci farklıdır. Bizim burada tam ekim Mayıs'ta başlar. Mayıs ayında tam ekime başlarız. Şu an buğday suları, arpa suları başlıyor. Onları sulayacağız. Saya girelim. Burada da az bir yerimiz kaldı. Buraya devam edelim. Lastiklerin havası indirdiğim iyi olmuş arkadaşlar. Keşke yolda da bayağı etkiledi. Yolda da hopluyordu. Yolu da bayağı azalttı. Güzel oldu yani. Yolda da güzel oldu. Burada bir direk var. Buradan geçelim. Ayağı sürersek. Bir de pulluk yerlerine çizel çekmeyi düşünüyorum. Pulluk izlerini kapatsın diye. Caseyle. Onu da belki bugün mü çekeriz, yarın mı çekeriz bilmiyorum. Bugün de bayağı yoruldum. Uykusuzluk tabii yandan var. Çok uyumadım zaten. Gece kaç gibi yattım? 11 gibi yattım. Saat 2.30, 3 gibi. 3'te kalktım. 11 gibi yattım, 3.30'da kalktım. Pardon. 11, 11.30 gibi yattım, 3.30'da kalktık. Yani 4-5 gündür fazla uyku uyuyamıyorum. Burada ekim sürecine kadar zaten bu şekilde gider. Fasulyeleri, mısırları ektikten sonra biraz işler hafifler. Ekim sürecine kadar bu şekilde ilerler. Çok bir uyku uyumak şey değil. Mibzerin de tamiri yapılması gerekiyor. Biraz eksikleri var. Onları da yapacağız. Hiç yok. Şöyle geri gelelim. Çiziye tekrardan girelim. Öyle. Böyle boşa alıveriyoruz. İşlem bitiyor arkadaşlar. Derinlik geçebildiği kadar kendi geçiyor. Bu gayet güzel.
Yorgunum, yorgunum. Case güzel traktör arkadaşlar da ben Case'de bazı yönlerde yakınıyorum. Neden yakınıyorum? Ya bu traktör ithal makine. Şuraya bir kaliteli koltuk koyun. Pilotun koltuğunu koymuşlar yani. Ya bu ithal bir makine. Bu koltuğun bu traktörde işi ne? Kalitesiz bir koltuk koymuşlar. Koyun adam gibi bir gramer koltuğu yani rahat olsun. Şu kabine süspansiyon koyun. İthal bir makine yani. Bu ithal serisine var arkadaşlar. İthallerde. Farmall 115'lerde yurt dışı çıkan modellerinde kabin süspansiyonu var. Kesinlikle var. Ben araştırdım baktım. Ama Türkiye montajlara, Türkiye gelenler yani Türkiye satışı yapılanlarda yok. Türkiye gelince alıyorlar yani. Hani kabin süspansiyonu kaç para tutacak yani bu koltuk kaç para tutacak? Koyun da yani rahat olsun bir traktörü. O konuda biraz yani her özellikten de kaçınmayın. Her özellikten kaçınmışlar. Ama güzel bir makine yani arıza durumu yok. Arıza açmıyor. Biz zaten çok zorlamıyoruz makineleri. Burada bir şu an goble çekiyor. Yakıt konusunda gerçekten memnun oldum traktör. Buraya tekrardan bu cızıya girdik mi burası biter. Şurada yastıkta şuralara gidilecek. Şurada yastıklara bir gidelim. Şuralar. Buradan gidelim. Oradan da gireriz. O baştan da çıkar gideriz. Videoyu da burada kapatayım arkadaşlar. Eğer metre bulursam depoyu ölçerim. Ne kadar yaktığını size söylerim. Şimdilik hoşça kalın. Biraz kaldıralım. Şu an çok batıyor.